Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takas videosuna hoş geldiniz.
Evet.
Videomuza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Şimdi evet, pet seçeceksin sen.
Bunu
Fili seçmeyince.
<laughs>
En değerli peti biliyorsun zaten.
Onu hemen seçiyorum.
Tamam, seçtim. Şimdi bin buna, binmeyi biliyor musun?
Biliyorum. Ver. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte takas videosu yapıyoruz. Kimlerle takas edeceğimizi çok iyi biliyorsunuzdur.
O tuş değil, o tuş değil. Bak şurada. Bak.
Evet biliyorum. Ben biliyorum zaten, bana karışmana yok.
Tamam.
Bildim.
Şu pandalı birisi gördüm demin.
Gözlüklü olandı. Ha bu.
Evet, ona at şimdi istek, aferin.
Arkadaşlar şimdi bakalım o peti bize verecekler mi?
Bir dakika. Şey, panda var mı diye soralım.
Evet.
Bakalım. Bakalım ne verecek. İstemiyorum.
Dur.
Dur.
Dur bir dakika.
Değersiz bu. Değerli de.
Değerli.
Sevmiyorum. Sevmiyorum bu peti.
Şunu ver geri.
<laughs> Onu ver.
Şunu ver ya.
O değersiz ama. Ne?
Dur bir dakika.
Ne oldu?
He.
Ne oldu?
Dur. Ya bırak, ben şunu.
Allah aşkına. Tamam, sen nasıl takas atacağını biliyor musun?
Nerede lan?
At. Kime attın?
Nereden biliyorum ben ya?
Bana ver bak, ben değerli şeyleri buluyorum. Biliyorum ben de.
Ya ben daha iyi biliyorum. Ben bunu kaç gün önce oynuyorum.
Ay, kaç gün önce mi? Ben kabul et. Ha, aferin. Ha.
Uy.
Bunun bu değer buna vermez. Hayır. Ama bu değersiz.
Ya artık
Bak güldü sana.
Ben en iyi değerleri çok iyi.
Ama biriyle takas atman lazım. At onu.
Canım benim gel. Oha lan.
Bende de var bu. Heh, tamam, kabul etti. Değerli bir şey koy. Onu verme ama sakın.
Ama bana bir şey... Ah. Gitti.
Bu kadar değersiz koyarsan tabii gider. Bir bana versene tabii.
Ya abicim ay ya.
Fayiska istiyor. Dur, Fayiska istiyor. Bak.
Faiska nerede?
Oo bak gösteriyorum sana şu.
Faiska. Abicim bir de bana karışmaz mısın? Yani Faiz.
Sakın verme.
Git.
Kabul et. Çabuk bana ver. Ne olur.
Ya!
Panda panda, o panda var onda.
Ya
Fayiskayı koy. Fayiskayı koy. Ay.
bırak. Bırak bir. Ya bırak.
Sakın Fayiskayı koy.
Pan nerede? Faiz.
Orada bak. Orada ha. Tamam. Onayla. Kabul et.
Al senin artık.
Aha, panda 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 panda. Luluca mı ismi ne bu? Panda mı? Panda Luluca bunun ismi, tamam mı? Öyle. Güzel mi? Beğendin mi? Sen yaptın takası. <laughs> Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha bak. Efendim.
Bu arada o güncelleme neydi? Değiştirme güncelleme.
He şey. Alaaddin.
Evet.
Şu anda Alaaddin güncellemesindeyiz. Şimdi kim istek atacak?
Ver şunu babi.
Barbie mi?
<laughs> Ben kendime göre takas yapıyorum.
Ama ben de bakacağım.
Ya bakma.
Ama benim petlerim onlar.
Ya abicim.
Ben sadece izleyeceğim.
Şunu. Şunu.
Tamam mı?
Şunu. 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 Şunu.
Ay kedimi verme.
Şunu. Hadi gel bir. Ne istiyor?
Şey. Şunu istiyor. Göstereyim sana.
Hangisi?
Bir göstereyim sana. Bunu istedi. Ay. Ay ne yapıyorsun? Heh, bunu istedi aynen.
Ver.
Gözlük panda bak, bunun gözlüğü var, görmüyor musun?
Yok.
Gözlüğünü çıkardım ben doğru ya. Hadi.
İstiyor musun bunu?
İstiyorum. Reddet istiyorsan. Niye direniyorsun? Niye direniyorsun ya?
Ne ya? Ya sen bana niye bak?
Tamam tamam tamam, bakacağım, sadece izleyeceğim.
Hayır.
Konuşmayacağım.
İstemiyorum. Ya bak.
Konuşmayacağım sadece.